Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. E, bu gördüğünüz berenin yapımını anlatacağım sizlere bu videomda. E, malum önümüz kış, artık bereler de yavaş yavaş çıkmaya başladı. Böyle bir kalın bereye ihtiyacımız olacak. Uzatmadan e, hemen malzemelere geçmek istiyorum. Şöyle üç buçuk numara tığ kullandım ben. E, makas kullandım. Onun haricinde e, şöyle Schachenmayr'ın Bravo Color ipini kullandım. elli gram bu. E, bu ihraç fazlası bir ip. Aynısını bulamayabilirsiniz. Ama e, elli gram ve yüz otuz üç metre bir, e, başka bir ip alırsanız zaten aynı kalınlığa yaklaşırsınız. Aynı kalınlıkta olur yani. Ben bu ipi böyle iki kat kullandım. Bu şekilde kalın bir bere yapmak istediğim için. O yüzden bir de yani bu ikisi haricinde bir de şöyle küçük, bunun yarısı bile değil, çeyreği anca bir ip daha gitti. Yani bundan elli gram ya üç tane alsanız yüz elli gram size çok rahat yeter. Onun haricinde bu bir çocuk beresi. Yani on bir on dört yaş, on beş yaş arası olabilir bir başa. Burada şu çizgiler yirmi dört yirmi beş tane. Eğer ki yetişkine yapacaksanız, yani daha büyük yapmak istiyorsanız şu çizgileri yirmi yedi olarak yaparsanız çok rahat yetişkine de olur. Zaten e, sadece burayı yapmıyorsunuz. Bir de şurada arada bir kısım var. Toplamda bunu saydığınızda bu da yani yirmi beşten elli, kırk sekiz elli tane e, şey olmuş oluyor, sıra olmuş oluyor. Ama sadece şu görünenleri sayarsak yirmi dört yirmi beş tane. Ona göre ayarlarsanız, yetişkine de yapacaksanız. E, laf uzatmadan videoma geçmek istiyorum. Ondan önce e, videomu beğenirseniz lütfen beğendim butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Onun haricinde kafanıza takılan bir şeyler olursa yorumlarda buluşalım. Yapımına geçelim uzatmadan. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. E, hiç bilmeyenler için her videomun başında gösterdiğim gibi e, bu videomda da göstereyim. Bu şekilde parmağımıza dolayıp şu, şöyle tutuyoruz. Bunu böyle alttan tığımızı e, alıp bir tur döndürüp ben böyle tutuyorum. E, arasından çekip şu alttaki ipi de çekiyoruz. Böyle, böylelikle e, zincirimizin tabanını oluşturmuş olduk. Şimdi buraya on tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Burayı tuttum. Bir zincirde fazladan çektim. Bu tuttuğum yere hemen batıyorum. İki tane oldu. İkisini birlikte çekiyorum. Hemen yandaki zincirin içine batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Sonrakine batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Sonrakine batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Devam ediyorum sıra sonuna kadar. Sıramın sonuna geldim. Son zincirimin içine de battım. Ee, bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bakın burası ön kısmı. Burası arka, zaten belli oluyor. Ön biraz daha sanki böyle ben buradayım diyor. Evet. Şimdi normalde şöyle batıyoruz ama bu örgüde öyle batmıyoruz. Batmayacağız yani. Ee, şu saç örgüsü görünen kısım var ya. Yani şöyle dik tuttuğumuzda görünen kısım. Ee, bunun şu bizden tarafı kanadı değil, kanadına değil de arkadan arkadaki kanadına batacağız. Şöyle arkadaki kanadına batıyoruz. Bakın bu değil, şuradaki. Şöyle arkadaki. Böyle devam ediyoruz. Burası e, lastik kısmı olduğu için hep arkadan bataraktan e, yani o lastik e, görünümünü elde etmek için hep arkadan batıyoruz ki. Şimdi göstereceğim size, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim, döndüm. Yavaş yavaş oluşmaya başladı aslında. Yine arkadan batıyorum. Yine arkadan batıyorum. Yine. Yine. Örgümüz böyle ilerliyor. Şimdi bakın zaten şöyle oluştu biraz. Şöyle baktığımızda bakın çizgi çizgi görünüyor. Bu tarafı da aynı. Bu tarafı da aynı oluyor. Bu örgümüzün burası en kısmı, şurası boyu olacak. Yani başınızı bunu ördükten sonra baş çevrenizi ölçün bununla. Ne kadarsa e, ondan sonra birleştirmesine geçeceğiz zaten. Ben de e, kendi istediğim boyuta gelene kadar devam edeyim. Ben ördüm. Kendi istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Bir ölçü vermem gerekirse şöyle kırk santim olmuş.
Şimdi burası lastik kısmı zaten. İki ucu birleştireceğiz. Şöyle ikiye katlıyoruz. Ben bu şekilde birleştiriyorum. Şu herhangi bir uçtan, e, köşeden girip şunu önce buradan çıkartıyorum. Daha sonra burayı e, isterseniz elinize, elinizde de dikebilirsiniz. Buradan girip daha sonra şu arkadakinden de girip ikisini birlikte alıyorum, çekiyorum. Tekrar göstereyim. Öndeki ilmekten alıyorum. Arkadakinden de alıyorum. Şöyle çektim. Bu ilmeği de bunun içinden çekiyorum. Bu şekilde devam edeceğim böyle. Zaten e, ilmekler, yani şuradaki zincirler karşılıklı. Bunu buraya kadar yapalım, gelelim. Şimdi sıra sonuna kadar yaptım. Yani e, buraya kadar yaptım. E, şimdi burada şuraya bir yere kaydırma işlemiyle geçeceğim. Şöyle göstereyim de e, bir saniye. Şimdi şurada zaten ilmek belli. Buraya kaydırma tekniğiyle geçiyorum. Daha sonra buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Benim burada bağladığım kaldı. Daha sonra bunu bu şekilde içeriye doğru çeviriyorum. Bakın çevirince düz taraf dışa geldi. Burası da içi zaten. Şimdi burada bir doladım. Hemen battığım yerin hemen yanında, yani şöyle baktığımızda, baktığımızda zaten tepe belli oluyor. Hemen buraya batıyorum. Buraya ikisini bir, ikisini bir, ikili trabzan yapıyorum. Yine doluyorum. Bu da tepemiz. Tepemizin tam şöyle şuraya batıyorum. Yine ikisini bir, ikisini bir. Yine doladım. Şuraya batmıyorum çünkü burası çok fazla e, şey, hani delikli, çek, çektirdiğimde, yani örünce çektireceğim ya, şöyle fazla açılacak. O yüzden hemen şuraya batıyorum. Zaten burası da belli. Daha sonra yine doladım. Tepeye batıyorum. Tepeme de battım. Buraya da yine ikili trabzan. Şimdi ne yapıyoruz? Şu araya, şuraya batmıyorum. Burası çok açık çünkü. Hemen buraya batıyorum. Diğerine değil. Yine doladım. Tepeme batıyorum.
Yine doladım. Bakın burada bir burada ara var, bir burada şey yuva var. İki tane yuva var. Bu yuva fazla açık. Buraya battığınızda e, gerdirdiğinde delikli bir görüntü olacak. Onun olmaması için ben bu öndekine batıyorum. Buraya. Daha sonra tepenin de şurasına değil de, çünkü burada da yine e, çok fazla oyukmuş gibi görünecek. Oraya değil de şu, şurasına tam. Yani şu yuvanın hemen şuradaki e, yerine batıyorum. Hemen yanına batıyorum. Yine doluyorum. Bunu zaten biliyorsunuz, hemen buraya. Yine doladım. Yine tepenin şunun hemen yanındakine. Aslında burası tepenin tam tepesi olmuyor. Tam tepe şurada bir yerde kalıyor. Ben biraz yana doğru batmış oluyorum. Ama yine de güzel temiz bir görüntü oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Bunu bu şekilde bir aradan bir tepeden, bir aradan bir tepeden devam edeceğiz sıra sonuna kadar. Sıramın sonuna geldim. Şimdi burada üç tane zincir var. Şu üçüncü zincirin tepesine şöyle batıyorum. Batamadım. Batıyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Daha sonra üç tane zincir çekiyorum. iki, üç. Bir doladım. Hemen şuradaki yandaki tepeme batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Şimdi burada yine doladım. Ee, burada tepeye batmayacağım. Şöyle bir teknik var burada. Bunu şöyle belinden bakın. Şuradan girdim. Arkadan çıktım. Bu şekilde belinden bağlayıp ilmeği belinden alıp yine ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Bir doluyorum. Sonrakini şu belinden bağladığımın hemen yanında şu direğimin tepesi var. Oraya batıyorum. Oradan da yine ilmek çıkartıp buraya ikili trabzan yapıyorum. Yine doladım. Sonrakinin bunun tepesine battık. Bunun beline dolayacağız. Yine doluyorum e, tığıma, ipime. Bunun tepesine batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum. Yine doluyorum tığıma. Bunun tepesine battım. Bunun beline doluyorum. Yani bir tepeye batıp bir beline doluyorum. Bu şekilde bu sıramı tamamlayacağım. Bu ilmeğimin tepesine batıyorum. İlmek doladım. Bunun tepesine battım. Bunun beline doluyorum. Tepeye batıyorum. Beline doluyorum.
Bu şekilde bu sırayı devam ettireceğim. E, bunu yani bu, e, modeli, e, dört beş sıra devam ettirin. Hatta, e, kendi kafanıza göre yapacaksanız kendi kafanızın ölçüsüne göre örün. Böyle dört beş sıra, e, bu modelden, yani bir tepeden bir belinden dolayaraktan dört beş sıra devam edelim, örelim. E, dört beş sıra örün dedim ama ondan önce şunu da göstermek istiyorum. E, sıramın sonuna geldim, ikinci sıramın. E, bir, iki, üçüncünün içine batıyorum. Üçüncü zincirin içine. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir üst sırama geçiyorum. Yani üçüncü sırama. Burada bir doladım. Hemen yandakinin tepesine batıyorum. Daha sonra bir doladım. Bu bir alt sırada beline doladığımızın yine beline doluyoruz. Bunu göstereyim ki kafanız karışmasın. Yine doluyorum. Bu arkadan battığımızda yine, yani, e, tepeden, tepesine battığımızda yine tepesine batıyoruz. Arkada kalıyor ya. Yani şöyle baktığımızda arkada kalıyor gibi görünüyor. Yine doluyorum. Yine beline doladığımızın yine beline doluyoruz. Yine doluyorum. Tepesine battığımızda yine tepesine batıyoruz. Gördüğünüz gibi şurası, e, çizgi halinde devam ediyor. Şurası da sanki tepesine battığımızda sanki arkadaymış gibi. Yani şöyle şunlar yan yanaymış da şu arkadaymış gibi bir görüntü elde ediyoruz. Bunu bu şekilde devam edeceğiz. Yani bu gösterdiğim şekil dört sıra devam edeceğiz. Bu benim üçüncü sıram. Daha doğrusu şurayı saymazsam iki sıra oluyor. Şunun aynısından iki ya da üç sıra daha, yani toplam dört beş sıra yaptıktan sonra kendi başınıza, e, takın, bir ölçün ya da kime yapacaksanız ona göre, e, kesme işlemine geçeceğiz. Ben istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Yani şu ilk sıradan sonra dört beş altı sıra örün demiştim. E, ben burada şu ilk baştaki hariç sekiz sıra ördüm. Bu ilk baştakiyle beraber toplam dokuz sıra örmüş oldum. Burada sıraları nasıl sayıyoruz? Bakın. Zaten kendini belli ediyor. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani şu direkleri saymış oluyoruz. Şöyle yaptığınızda da belli oluyor zaten. Şimdi dokuz sıra ördüm. Bu, e, on bir on dört yaş için ideal. E, bunu daha büyük hani yapmak istiyorsanız, atıyorum yetişkinler, yetişkinler için yapmak istiyorsanız şuradaki direkler burada yirmi dört yirmi beş, e, olması lazım. yirmi dört yirmi beş tane direğimiz var burada. Yetişkin için bunu yirmi yedi yirmi sekiz yapabilirsiniz. Yine tabii, e, baş çevresini ölçün ki yanılma olmasın. Üst sırayı da yine gösterdiğim gibi modeli kurabilirsiniz. Ama işlem zaten, e, burada bitiyor. Burayı ayarladıktan sonra şu lastik kısmını, üst taraf kolay zaten. Şimdi fazla uzatmadan kesme işlemine geçeceğim.
Şimdi bu sıramda üst sıraya geçmek için üç tane zincir çekiyorum. Daha sonra doladım. İlk tepeme batıyorum. Buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada yine doluyorum. Belinden dolamışız. Yine belinden doluyoruz. Bakın burada ikisini birlikte çektim. Fakat bekletiyorum bunları, kalan iki taneyi. Yine doluyorum tığıma. Sonrakinin tepesine battığım için yine tepesine batıyorum. Modelimi bozmamaya da çalışıyorum bir yandan. dört tane oldu. İkisini bir çekiyorum. üç tane kaldı. Hepsini birlikte çekiyorum. Şimdi doladım. Sonrakinin beline dolamışım. Yine beline doluyorum. Bunu normal örüyorum. Yine doladım. Sonrakinin tepesine batıyorum. Öyle denk gelmiş. İkisini bir çekiyorum. İki tanemi bekletiyorum. Yine doluyorum. Sonrakinin yine beline doluyorum. İkisini çekiyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Üç tanem oldu. Üçünü birlikte aldım. Doladım. Sonrakini normal ikili trabzan örüyorum. Şimdi yine kesme işlemi yapacağım. Doladım. Ee, beline doladığımı yine beline doluyorum. İkisini bir alıyorum. Bekletiyorum. Yine doladım. Sonrakinin e, tepesine batmışım. Yine batıyorum tepeye. İkisini bir çekiyorum. Üç tane oldu. Üçünü birlikte çekiyorum. Sonrakine normal örüyorum nasıl geldiyse. İkili trabzanımı yapıyorum buraya. Tekrar göstereyim. Doladım. Son kez gösteriyorum kesme işlemini. Ee, yani anlamadıysanız tekrar başa sarıp izleyin lütfen. Doladım. Burada şu tepeye batıyorum. İkisini bir aldım. Tığımda iki tane kaldı. Tekrar doluyorum. Bunu çekmiyorum. Ee, sonraki beline doladığımın yine beline doluyorum. dört tane ilmeğim oldu. İkisini bir çekiyorum. üç tane ilmeğim oldu. Üçünü birlikte çekiyorum. Doluyorum. Sonraki gelen sıramda tepeme batmışım. Bunu normal tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Yani şöyle bir görüntü oluyor. Bakın kestiğimizde belli olmuyor burada. Bunu böyle sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şuraya gelince e, devamını göstereceğim. Şimdi burada sıramın sonuna geldim. Şu kesme işlemimi yaptım. Bir doladım. Normal öreceğim kesme işleminden sonra. İkili trabzanımı yaptım. Son kesme işlemimi de yapacağım. Sonrakine battım. İki tane oldu. Yine doluyorum. Beline batıyorum. Daha sonra ikisini bir aldım. Şöyle. Üç tane ilmeğim kaldı. Üçünü birlikte çektim. Son e, direğimde de kesme işlemimi yaptım. bir, iki, üçüncü zincirimin içine batıyorum. Burayı kapatıyorum. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekip bir sıraya çıkacağım. Ondan önce şunu göstereyim. Bakın şimdi kesme işlemini yaptık.
Şurada küçük bir daralma oldu. Yani yavaş yavaş içe doğru böyle geliyor. Şimdi devam edelim. Burada bir doladım. Hemen ilk tepeme batıyorum. Normal buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra doluyorum. Bakın burada şu kestiğimiz, bir alt sırada kestiğimiz şöyle birbirine birleşik duruyor. Bunun şu arkadakini değil de şu direğin devamı olan şu öndekini alacağız. Yani onun beline doluyoruz. Örüyoruz bunu. İkisini alıyoruz. İki tane e, tığımız da kaldı. Yine doluyoruz. Sonraki şunu atlayacağız. Sonrakinin yine beline doluyoruz. Yine iki tane, ikisini bir aldık. Üç tane e, ilmeğimiz kaldı. Daha sonra yine doluyoruz. Şu arkada kalan değil. Bakın direkt devam ediyor. Bunun beline doluyoruz. Şu arkadakini görmüyoruz. Şöyle. Doladım. İkisini aldım. Bakın. Burada şu an üç tane kalıyordu ya bir alt sırada. Şimdi dört tane ilmeğim kalıyor. Dördünü birlikte çekiyorum. Daha sonra devam ediyorum. Sonraki tepesine batıyorum sonrakinin. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Yine doladım. Yine bakın iki tane ama şu e, direğimi devam ettiren öndekine batacağım. Onun beline batıyorum. Bu şekilde. Şöyle ikisini bir alıyorum. Tığımda şu an iki tane var. Doladım. Şunu görmüyorum çünkü bunun tepesine battım gibi. Ondan sonra yani tepesine batmadım aslında. Hani bunlar birleşik ya. Bunun e, beline battım. E, daha sonra şu sonrakinin yine beline batıyorum. Dört tane oldu yine. İkisini bir çekiyorum. Üç tane oldu. Normalde çekiyorduk ya, bunu çekmeyeceğiz. Beklet-, bekletiyoruz. Yine doladım. Sonraki bakın burada da iki tane var ama şu direği devam eden e, direği yani direği devam ettiren trabzana e, batacağım. Şunu görmeyeceğim, şu aradakini. Şöyle. Şu an şu iki taneyi daha aldıktan sonra bakın tam da dört tane kaldı. Dördünü birlikte çekiyorum. Daha sonra şu boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Tekrar göstereyim. Doladım. Bir sonrakine, şunun tepesine battık zaten. Ee, bir sonrakine şu. Şu trabzana, e, yani bu trabzanımıza batacağız. Yani şu direği devam ettiren trabzana. Beline doluyorum. İkisini bir çekiyorum, bekletiyorum. Bakın bunu yine görmüyoruz şu aradakini. Doladım. Sonraki trabzanımın beline yine doluyorum. Çünkü devam ediyor buradan. Yine ikisini bir çekip üç tane oldu. Yine doluyorum. Bunu yine görmüyorum. Beline doluyorum bunun. Sonrakinin. İkisini çekiyorum. Bakın üç tane oldu. Üçünü birlikte çekiyorum. Daha sonra buradaki boşluğumun içine ikili trabzanımı yapıyorum. Bu da böyle olacak. Gittikçe daralacak. Sıra sonuna kadar devam ederim bunu böyle. Anlamadıysanız tekrar başa alıp izleyin. Sıra sonuna geldim. Şurada kesme işlemi de yaptım. Burada son bir direğim kaldı. Bakın şunların ikisini birlikte ördüğümüz için şunu almıyoruz. Şunun beline doluyorum. Bu direkt devam ediyor ya. Buraya normal ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üçüncü zincirimin içine batıp birleştiriyorum. Şimdi şöyle baktığımda bakın biraz daha içe şey yaptı. Şöyle biraz daha çekeyim. İçe doğru şöyle eğim oldu. Şimdi aynı işlemi bir sıra daha yapacağız. İkili trabzanımı yaptım. Doluyorum. Şu aradakini atlıyorum. Bunu atlıyorum. üç tanenin birine battım. Şu ortadakini atlıyorum. Sonraki hemen yandakinin içine, yani beline bağlayıp onu da bu şekilde ikisini, ilmeğin ikisini örüyorum. üç tane oldu. Üçünü birlikte çekiyorum. Sonra şuradaki ilk boşluğuma hemen, yani bu beline doladığımın ilk boşluğuna, hemen yanındaki boşluğuna ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra yine doluyorum. Sonraki bakın burada da üç tane var. Bunun ilkinin beline doluyorum. İkisini örüp, iki ilmeğimi örüp ikisini bekletiyorum. Yine doluyorum. Şu ortadakini atlıyorum. Bakın bunlar üçünü beraber almıştık ya bir alt sırada. Şu ortadakini atlıyorum. Hemen yandakinin beline doluyorum. Bunun da ikisini bir, iki ilmeğini birlikte örüyorum. üç tane oldu. Üçünü birlikte çekiyorum. Daha sonra yine devam ediyorum. Doladım. Şu hemen gelen direğimin dibine batıyorum, yani tepesine. Buraya ikili trabzanımı normal örüyorum. Biraz da artık burası daraldığı için örmesi bir, bir tık daha zorlaştı. Yine doluyorum. Yine üç tane direğim var. İlkinin beline doluyorum.
İkisini bir aldım. İki tane e, tığımda ilmek kaldı. Yine doluyorum. Ortadakini atlıyorum. Sonrakine. Sonrakinin beline doluyorum. Bakın burada dört tane ilmeğim oldu. İkisini bir çekiyorum. Üç tane kaldı. Üçünü birlikte çekiyorum. Bir doladım. Şu sonraki direğimin içine, şey tepesine ikili trabzanımı normal yapıyorum. Bunu da böyle devam ediyorum sıra sonuna kadar. Sıramın sonuna geldim. Şurada son kesme işlemimi de yaptım. Bakın bu zaten şu direk aslında başladığımız direk. Şöyle düz tuttuğumuzda biz buradan başladık. Ama yani kasma olduğu için bu tarafa hafif kaydı. Şimdi onu düzelteceğiz. Şuradan bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. Daha sonra burayı kapatıyorum. Bir zincir çekip burada ipimi keseceğim. Şöyle biraz ip bırakıyorum. Daha sonra bunu kapatıyorum. Şimdi bu kalan açıklığı da şöyle, bu kalan açıklığı da e, iğneyle dikeceğiz. Buradan e, ilmeklerimizi toplamayla başlayacağız. Yani şöyle bir buradan, bir şundan, bir yanındakinden, yani şöyle de toplayabiliriz. Hiç uğraşmayalım. Bir böyle, bir böyle. Böyle topluyoruz ilmeklerimizi. Bunu bu şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde büzüyoruz. Şu ilmeğimizi de içeriden şöyle çevirelim. Ben göstereyim. İyice şöyle çekelim. Çok fazla şey yapmayın, ipiniz kopmasın. Daha sonra bir de içeriden dikiyoruz şöyle karşılıklı. Beremiz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.